Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel, değerini kaybetmeyen güzel bir örgü modelinin yapılışını sizlere hazırladım. Ve bu güzel modelimizin yapılışı aşamasını beraber çalışarak görelim istedim. Gerçekten değerini kaybetmeyen ve her zaman favori olarak gözüken güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüp bu güzel modelden sizleri tekrar fikirdar etmek istedim. Arkadaşlar, modelimin anlatımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonu aktif hale getirip tüm paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Beğendiğiniz modellere beğeni, yorum yaparak beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu güzel modeller için daha farklı, daha değişik örgü modelleri paylaşmama vesile olursunuz. Hazırsanız hemen ilmeklerimi hazırlayarak sizlerle bu güzel modelin yapılışı aşamasına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, model kurulumu için ben ilmeklerimi hazırladım ve sizlere anlatmak istiyorum. Başlama noktasından 4 sıra ördüm. 2 kenar ilmeği, 7 düz, 2 ters, 7 düz ve 2 ters olarak modelimizi devam ettiriyoruz. Hemen model kurulumu yapmam için 2 tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane tersten doladım. 1, 2, 2 tane düz olan örgünün üstünden ters ilmeklerimi ördüm. Üçünü birden kapattım ortadaki ilmeklerimi. Yine 2 tane ters örgümü ördüm. Tersten doladım. 1, 2 modelimi ayıran ters ilmeklerimi ördüm. Tekrar doladım. 7 tane ilmeğimin 2 tanesini ilk baştaki ilmeklerimi ters ördüm. Sonra 3 tane birden kapattım. Tekrar 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım ve kenar ilmeğim. Yani modeli ayıran ilmeklerimi ters ördüm. Şöyle baktığımız zaman ne yaptık? 7 tane düz ilmeğimiz vardı. Bir doladım, 2 ters, üçünü kapattım, 2 ters doladık. Yine aradaki 2 tersimiz ve dolayarak devam ettik. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde düz ilmeklerim var. Modelimi ayıran. Diğer ilmeklerimi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmeğimi ters ördüm. 2 tane düz ilmeğim var. İkisini düz örüyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen kenar ilmeğimin iki tanesini ters ördüm. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde ne yapıyoruz? Tekrar kenar ilmeklerimi ördüm. Birini düz örüyorum. Doladığım ilmeğimi, arttırdığım ilmeğimi düz ördüm. Tekrar arttırdım. Tersten arttırıyorum çünkü ters öreceğim. Tekrar bir tanesini ters örüyorum. Üçünü birden, yine ortadaki üçünü birden kapatıyorum. Bir tane daha ters örüyorum. Doladım. Bu sefer düz örgü yapacağım için düz yönüne doğru doladım ve bir düz. Modelimi ayıran ters örgümü örüyorum. Tekrar bakın arttırdığım ilmeğim düz. Bir tane ters örgü yapacağım için tersten doladım. Bir ters. 3 tane ilmeği birden kapatıyorum. Tekrar bir ters. Tekrar düz yönünü çalışacağım için düzden doladım. Bir düz. Ve modelimi ayıran iki ters ilmeğimi örüyorum. Arka yüzünü bahsettiğim gibi düz örgülerimi düz, ters olan ilmeklerimi ters örüyorum. Evet arkadaşlar, bakın başlangıç noktasını bu şekilde başladık ve şimdi ne yapıyoruz? Hemen kenar ilmeğimizin iki tanesini ördük. İpim arkada, 1, 2 düz ilmeğe çalıştım. İpimi öne aldım çünkü tersten çalışacağım. Tersten doladım. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar düz örgü yapacağım için düz yönüne doğru doladım. Ve 2 düz ilmeğim var. Kalan 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1, 2. Ters örgü yapacağım için tersten doladım. 3 ilmeği birden kapatıyorum. Düz örgü yapacağım. Düz yönüne doğru 2 düz örgü ve kenar ilmeğim. Bu şekilde oluşturdum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine aynı örgü ilmeklerimi takip ederek örüyorum.
Bu modelleri ve buna benzer içerikler için arkadaşlar kanalıma ücretsiz abone olmayı, beğendiğiniz modelleri beğeni yorum yaparak beni desteklerseniz çok memnun kalırım. Hem motive olup sizlere daha güzel ve istediğiniz örgü modelleri sizlerle paylaşmama vesile olursunuz arkadaşlar. Lütfen desteklerinizi bekliyorum. Evet arkadaşlar, bir karesini bitirdim ve tekrar modelimin hiçbir işlem yapmadan 7 ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Bu şekilde 4 sıra çalışıyoruz. 2 4 sıra ters çalışıyorum. Tekrar aynı şekilde arka yüzünü de çalışıyorum. Arka yüzünü de ördüm. Tekrar ön yüzüne geldim. Yine ön yüzünü bir sıra daha örmek istiyorum. Kenar ilmeğimi ördüm ve bir sıra daha düz örüyorum. Ters olan arada modelimi ayıran ve modelimin güzel görünmesini sağlayan ters ilmeklerim var. 2 tane ön yüzünde ve diğer 7 ilmeğimi düz olarak örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine aynı şekilde düz ilmeklerimi düz, ters olan ilmeklerimizi ters örüyorum. Kaç sıradan sonra model uygulayacağız sorusuna gelince arkadaşlar şöyle bakın. 1, 2, 3, 4, 5. 6. yani ön yüzüne gelince 6. sıram olacak ve örnek uygulamasını yapıyoruz. Bunu unutmayın. 5 sıra olduktan sonra örneğimizin tekrar kurulumunu yapıyoruz. Yani karışmasın, hangi sırada olduğumu düşünecek olursanız şöyle bakın. Bakın 1, 2, 3, 4, 5. 6. sıramda ön yüzüne geldim. 5. sıramı bitirdim. Ön yüzüne geldim. Ne yapıyorum? Kenar ilmeğimi ördüm. 1, 2 ters ördüm. 3 ilmeğimi birden kapattım.
Tekrar 2 ilmeğimi düz örüyorum, ters ördüm. Tersten doladım. 1 2. Tekrar tersten doladım. 2 tane düz örgümün üstüne ters örgü yaptım. Üçünü birden kapatıyorum. Tekrar ters örgü yaptım iki tanesini. Tersten örgü yapacağım için tersten doladım. Bu şekilde başladım. Tekrar arka yüzüne geldim. Arka yüzünü ters ve düz olarak geçiyorum. Ön yüzüne geldim yine. Kenar ilmeğimi iki tanesini ters olan birini örmeden alıyoruz. Diğer örgülerde de yaptığımız gibi diğerini ördüm. Burada arttırdığım ilmeğimi düz örmüştüm. Tekrar bir düz örgü. Tersten örgü yapacağım için doladım. Bir ters. 3 tane birden kapatıyorum. Yine onun yanındaki ilmeği ters olarak ördüm. Arttırdığım ilmeğim var. Düz örgü yapacağım için düzden doladım. Bir düz ve ortadaki ters iki ilmeğim var. Bakın bir düz. Ters örgü yapacağım için tersten doladım. Bir ters. 3 ilmek birden kapatıyorum. Bir ters daha ördüm. Düz örgü yapacağım için düzden yönüne doğru doladım. Düz örgümü ördüm ve kenar ilmeği. Arka yönüne geldim. Arka yönü yine düz ve ters olarak devam ediyorum. Yani ters olan ilmeklerimizi aynı şekilde görselde gördüğümüz gibi tersi ters, düzü düz örgü yapıp geçiyoruz. Zaten modelimizin arka yüzünde bu şekilde. 2. Bu 7 ilmeğimizi hiç eksiltmeden 7 ilmek olarak devam ediyoruz arkadaşlar. Tekrar ön yüzüne geldim ve ön yüzünde yine kenar ilmeğimi aldım. İpimi arkaya alarak 1, 2 düz ilmeğim. Yine tersten örgü yapacağım için tersten doladım. 3 ilmeği birden kapattım.
Buradaki düz ilmeklerimi eksilttim ters haroşa yaparak ve kenarlarından arttırarak ilmeklerimi tekrar 7 ilmek olarak oluşturdum. Düz örgü yapacağım. Düzden doladım düz yönüne doğru. 2 düz örgü. Tekrar 2 ters, 1 2 tersten doluyorum. 3 ilmeği birden kapatıyorum. Tekrar düz örgü yapacağım, yönüne doğru doladım. 2 düz ve ters. Arkadaşlar modelimiz bu kadar. Bu şekilde ilerliyor. Arka yüzünü de çalıştıktan sonra buradaki sayımızı zaten buradan sizlere bahsetmiştim. 1, 2, 3, 4, 5. sırada buradaki haroşeleri yapıyoruz. Aynı bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz böyle ve ben çalışmayı yaptığım örneğimi sizlere paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Çok eski bir model ama hiçbir zaman yerini kaybetmeyen güzel bir çalışma. Umarım sizler de bu güzel modeli beğenip benimle çalışacaksınız. Arkadaşlar beğendiğiniz modellere lütfen beğeni, yorum yapmayı unutmayınız. Diğer örgü modellerinde ve farklı örgü modellerinde fikir edinmek isterseniz kanalımı ziyaret ederek ücretsiz abone olarak birçok örgü modellerinden fikir sahibi olursunuz. Beni buraya kadar dinlediyseniz hepinize teşekkür eder. Diğer videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler dilerim.